Selam mucize severler, ben Mucizevi Adam. Kıvam güç sıralaması yapıyoruz ama biraz farklı. Sadece Kwamileri değil, Kwamilerin kullanıcıları verdikleri güçleri ve eşyaları sizlerle beraber sıralıyoruz. Hadi videoya geçelim. beş numara Nuru. Kullanıcısı tabii ki de Gabriel Agreste. Dönüşümü ise Hulk Mod, eşyası sopası. Hulk Mod'un gücü ise akumalamak, yani karşıdaki kişiyi bir nevi kontrol etmek. Ben burada tam olarak şimdi anlatmayacağım. Diziyi izlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz. dört numara Dusu. Kullanıcısı Felix. Dönüşümü Argos. Eşyası yelpazesi. Argos'un gücü ise yaratmış olduğu hayvan veya insanı yüzük ile ya da başka eşyalar ile kontrol etmesi. üç numara Tiki. Kullanıcısı Marinette. Dönüşümü ise Uğur Böceği. Eşyası ise yoyosu. Uğur Böceği'nin gücü hem akumaları hem de amokları temizleyebiliyor. Uğur Böceği şanslı tılsımını kullandığında kullandığı andan itibaren her nereler yıkılırsa yıkılsın oraları geri getirme özelliğine sahip. Her ne kadar anlatamamış da olsam gene de sizin anladığınızı düşünüyorum ve geçiyorum. iki numara Trix. Kullanıcısı Alex. Dönüşümü ise Tavşan X. Eşyası şemsiyesi. Gücü ise geçmişe geleceğe gidebilmek. bir numara Plagg. Kullanıcısı Adrien Agreste. Dönüştüğünde ise kara kedi oluyor. Kara kedinin de eşyası sopası. Kara kedinin özel gücü ise her şeyi yok edebilmesi. Evet mucize severler, benden bu kadar. Eğer bir yanlışım olduysa düzeltebilirsiniz. Yorumlarda da zaten bütün eleştirilere açığım. İstediğiniz eleştiriyi yapın. Yani küfür hariç. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.